Arkadaşlar, sizlere makinamızın kullanımı ile ilgili videolar ve eğitim programları hazırladık. Arkadaşlar, sizlere ilk videomuzda makinenin kullanımı hakkında bilgiler vereceğim. Evet, şimdi sizlere burada kullanımı anlatacağım. Makinamız dört çarpı dört. Belden kırma. Şimdi şu kolu görüyorsunuz. Bu koldan şöyle hafif yukarı doğru kaldırıyorum. İleri doğru ittiğim zaman birinci vitesimiz bu. Numaratörü döndürüyorum. iki, üç, dört. Yani dört vites ileri makinamız. Aynı şekilde numaratörü ortaya aldım. Geriye doğru şartelimize ittim. bir ile başladım. iki, üç, dört. dört de geri vites makinamız. Şimdi sizlerden ricamız şu. Makinamızda bir ve ikinci viteste iş yaparken kullanmanızı rica ediyoruz. Ormandasınız, tomruk alacaksınız. Tomruğu bir ve ikinci vitesle almanızı rica ediyoruz. üç ve dördüncü viteste bunları almak isterseniz hem makinenizin şanzımanını yorarsınız hem de makinenizin ömrünü kısaltırsınız. Makineden verimli bir sonuç elde edemezsiniz. Bu bir ve ikinci vitesi yük amaçlı, üç ve dördüncü viteslerimizi makinamızın yolda ve seri bir şekilde alanda gitmek için kullanıma alacağız. Makinamızı daha rahat nasıl kullanırız ve e, nelere dikkat edersek makinamızın sağlığı daha iyi olur. Onlar için sizlere bilgi vereceğim. Şimdi kontağımızı açtık. Kontağı açtıktan sonra ekranda şu görmüş olduğunuz P işaretinin yanmasını istiyorum sizden. Bu ekranda gördüğünüz P işareti yanmazsa makinamız marşa basmaz. Peki bunun için ne olması lazım? Öncelikle sol tarafta bulunan imdadı çekmemiz lazım. Bakın, P işareti gitti. Ya da frene basmamız lazım. Bak, frene basıyorum. Ekranda P işareti yandı. Park lambasının işaretini görmeniz lazım. Gördüğünüz zaman marşa basarsanız makinamız çalışır. Şimdi bunlara basmazsak, ekranda P işaretini görmezseniz makinamız çalışmaz. Şartıldan kolu birinci vitese aldık. Aynı zamanda bir de joystick'imiz üzerinde yürüyüşümüz var bizim. Şu joystick kolunun üzerindeki yürüyüş şartıldan biri aldınız. Bu yürüyüş de açık olursa makine yürümez. Çünkü makine iki taraflı komut algılamış olur. Algıladığı için makinamız yürümez. Ya buradan bunu ortada olacak, buradan yürütecek, joystick'ten yürüteceksiniz. Ya bu şartıldan yürüteceksiniz. Şartıldan yürütürken ikiye, üçe aldığınız zaman aynı zamanda joystick koldan geriye ileri yapabilirsiniz. Makinamızı yürütebilirsiniz ama hem şartıldan yürüteyim hem joystick'ten yürüteyim olmaz. Çünkü makine iki taraflı komut alır, yürümemezlik yapar. Sevgili kullanıcılarımız, makinamızın bomunu uzatmak, kısaltmak için bir joystick kolumuz var burada. Joystick kolumuzun şu düğmesine basarsak uzar, diğer düğmesine basarsak kısalır. Herhangi bir olumsuzluklarda bu çalışmama durumunda manuel kolumuz var hemen yan tarafında. Manuel kolumuzu ileri geri yaptığımız takdirde bomumuz hem uzar hem kısar. Ve onun yanında diğer uzun olan kolumuz ise ataşman takarsak, genelde tomrukçular olur, herhangi bir farklı ataşman takan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Bu da ataşmanın ağzındaki aparatın ağzını açmaya, kısaltmaya yarar.
Sevgili kullanıcılarımız, görmüş olduğunuz joystick kolumuzu sağ tarafa doğru yatırırsam kovamızı dökme pozisyonuna geçer ve ağzındaki yükü döker. Sol tarafa yatırdığım zaman ise kovamız toplama pozisyonuna geçer ve kum ve vesaire ne aldıysanız onu toparlar, içerisine doğru getirir. Yukarı doğru kaldırdığım zaman bomumuz yukarı doğru kalkar. Aşağı doğru indirdiğim zaman joystick kolu bom aşağı doğru iner. Kontağımızı açıyorum. Kontak açıldıktan sonra ekranın sol köşesinde bulunan park lambası işaretinin yanmış olduğunu kontrol ediyorum. Park lambası işareti yandıktan sonra marşa basıyorum. Marşa bastıktan sonra ekranda yağ ve şarj lambalarını söndüğünden emin olmak zorundayım. Eğer yağ ve şarj lambaları sönmüyorsa makinamı hemen istop etme durumuna getirmekteyim. Sağ tarafta bulunan kumanda kolunu yukarı doğru kaldırdım. Buraya çok dikkat edelim. Çoğu arkadaşımız burada sıkıntı yaşıyor. Sıkıntı yaşamamak için sizler için çok önemli yer burası. Burayı böyle dikkatlice izleyin. Ne yaptığıma bakın. Bomu kaldırdım. Ve sonuna kadar geldi. Şu an dökme işlemi yapıyorum. Şu an dökme işlemi sonuna kadar geldi. Dökme işlemi bitti. Arkadaşlar, eğer burada dökme işlemi sonuna kadar geldi. Ben bu bomu ağzını toplamadan indirmeye kalkarsam denge lifimi eğerim. Bak burayı dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Bomu sonuna kadar kaldırdım. Dökme işlemini gerçekleştirdim. Dökme işlemi gerçekleştirdikten sonra direkt bunu indirmeye kalkarsam denge lifimi eğerim. Ne yapmam gerekiyor peki? Makinamı çalıştırıyorum bak sizler için bir kez daha. Makinayı dökmedeyken toplamaya alıyorum. Biraz topladıktan sonra makinamı indirmeye devam ediyorum. Makinam dökmedeydi. Sonuna kadar indirmedim. Çalıştırdım. Kovamı ortaya aldım. Dökme pozisyonundan kurtardım. Ondan sonra indirdim. Aksi takdirde denge lifini eğeriz. Makinamızın denge lifine zarar veririz. Arkadaşlar, diğer önemli bir hususu anlatacağım şimdi sizlere. Makinamızı yürütmek istiyoruz. Yalnız makinamızı yürütmek isterken makinamızın beş bar bir havası olması lazım. Örneğin iki bar, üç barlık havalarda makinamızın müşürleri açmaz. Açmadığı için makinamız yürümez. Şu an iki bar basıncımız var bakın. Eğer iki bar hava basıncıyla biz bunu yürütemeyiz. Ne yapacağız? Kontağımızı açıyoruz, çalıştırıyoruz. Havamız doluyor. Havamız dört buçuk beş bara geldikten sonra makinamız hareket eder. Bunun altındaki havalarda makinamız hareket etmez arkadaşlar. Zaten otomatikmen ekranda bulunan park lambası işareti sönecek. Bakın beş bara geldi, söndü. Ve makinamız bu şekilde hareket ediyor. Evet arkadaşlar, sizlere klima nasıl çalışır, soğuğa nasıl geçer, sıcağa nasıl geçer onu göstereceğim. Kontağı açtık. İmdadımızı çektik. Park lambasının işareti yandı. Marşımıza basıyoruz.
Şimdi arkadaşlar ben bu klimayı soğukta çalıştırmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Makineyi çalıştırdım. Fan işareti var. Fan işaretinden öncelikle start veriyorum. Verdikten sonra klimamı mavi butondan en sona L sıfıra alıyorum. L sıfırdayken yeşil işaret sürekli yanıyorsa makine klimadadır. Eğer makineyi çalıştırdınız, sıcakken kullandınız, yeşil işaret yanmıyor. Ne yapacağız? Yeşil işaretin yanmasını bekleyeceğiz. Çünkü klimanın içerisindeki müşür soğumaya geçecek. Soğuduktan sonra klimanın gazını algılayıp klima o şekilde çalışacak. Şu an klimanın soğuk verme sistemi budur. Sıcak verecek. Klimamız sıcak vermesini istiyoruz. Ne yapacağız? Yeşil düğmeyi kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz kırmızı butonla dereceyi yükseltiyorum. H bir yazısını aldığım zaman bizim makinamız bize sıcak verecektir. Arkadaşlar L sıfır yazısında soğuk, H birde makinamız bize sıcak veriyor. Eğer ortalarda yirmi yedi yirmi beşlerde ise yine makinamız bize e, sıcak hava verecektir. Hiçbir zaman makinamızın bize soğuk hava vermesini istiyorsak L sıfırda olması lazım ve şu yeşil işaretin, bak yapıyorum şu an, beni iyi izleyin. L sıfır ve şu yeşil düğme bak yanıp yanıp sönüyor, devreye girmedi klima. Şimdi girdi bak. Yeşil düğme bastım, lamba yandı, devreye girdi klima. Klimamızın çalışma sistemi budur. Şimdi bazı arkadaşlar E bir yazısını görüyoruz. Ne yapalım klimada diyorlar. Arkadaşlar E bir yazısı varsa klimamızın ee, ana sigortasını bir kontrol edeceğiz önce. Eğer klimamızın ana sigortası sağlamsa fanların çalıştığına bakacağız. Fanlar da çalışıyor. Hala soğuk vermiyorsa, E bir yazısı devam ediyorsa bizim klima gazımız yoktur. Kaçak vardır. Klima gazı bitmiş demektir. Klima bundan dolayı çalışmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere makinenin kullanımı hakkında bilgileri verdim. Diğer konular için videolarımızı takip etmeyi unutmayınız.